Arkadaşlar merhaba. Bugün Carrefour'da Mehtap Onyx ürünlerinde yüzde otuz indirim vardı kasada. Tabi durur muyum? Hemen Carrefour'a, size de tavsiye ediyorum. Şimdi aldığım ürünlere birlikte bakalım. Kaliteli, bayağı hafif bir şey değil. Bütün ürünlerde vardı. Tabii ben bunu tercih ettim. Çizik mi diye korktum. Yok. Çok güzel. Nasıl siz ışıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı kaliteli. Ağır. Bir de kendime sığ tencere aldım. Karnıyarık için ve ben pilavlarda da bu tencereyi çok beğeniyorum. En çok kullandığım tencere modeli diyebilirim. Bir de geniş alırsanız pişirmesi daha kolay oluyor bence. Ama küçük iki kişilik aileler daha küçük boyunu alabilir. Ben otuz santimini tercih ettim. Size fiyatlarını da söyleyeyim günlük. Ee, tava yüz altmış dokuzdan ne kadar düşmüş? elli lira düşmüş. Yani yüz yirmiye falan geldi tava. Tenceremizde, evet, tenceremizin fiyatı da dört yüz altmış dokuzmuş normalde. Ona da yüz kırk lira indirim olmuş. Yani tencere üç yüz yirmiye falan geldi. Tavada yüz yirmiye falan geldi. Bence çok uygun. İnternette en uygun siteler, yani güvenilir olmayan, gelmeyenlerden bile daha düşük fiyata alabilirsiniz. Hemen en yakın Carrefour'a bence koş, koşun. Tenceremizi de açalım. Aslında benim şu anda kullandığım var. Bunu yedek aldım ama size göstermek için açıyorum. Evet, kullanma kılavuzu da içinde gördüğünüz gibi boyut falan harika. Kapağımızı da kontrol edelim. Biliyorsunuz tencerelerde kapak oturmuyor. Çok büyük bir sorun ama hiçbir sıkıntı yok. Tavsiye ediyorum. Tencere fiyatına tavayı da alabilirsiniz. Mehtap Onyx.